Bu ne? Bomba. Adam öldü bizim. Bizim adam mı öldü?
Yok.
Orada bir bomba patladı.
Ha, tuzak kurmuşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'ın ilk bölümündeyiz ve yanımda Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Biraz sesli.
Hoş bulduk.
Şimdi Clash of Clans'ı ben daha ilk defa oynuyorum. Videodan önce bir 5-10 dakika oynadık. 15 de olabilir. Birazcık geliştirdik biz buraları. Mete de bana öğretecek işte. Ben daha yeni yükledim. Bir de belki mouse'un imlecini görüyorsunuzdur. Kapalı zannediyorum ama yine de bunu BlueStacks App Player'dan çekiyorum. Aşağıda linki var. Bilgisayarınızı tablet veya telefon gibi Google Play'den falan bir şeyler indirebilirsiniz. Şimdi Clash of Clans'a geçelim. Böyle bilgisayardan oynayabilirsiniz. Şimdi şunu toplayalım. Şu kışlayla iksir deposunu geliştiriyorum. <clears throat> Sesim şey oldu. Şimdi Mete nasıl şey yapacağız?
Neyi?
Oynayacağız. Ben bilmiyorum.
Askerlerin ne kadar? 7.
7.
Sen hiç böyle online saldırı yaptın mı? Bunda.
Hayır.
Allah. İstersen yapalım.
Şimdi.
Ama askerlerini biraz çoğaltmalıyız.
Askerlerim çok az da oyunun sesini kıssak mı?
Değerli taş harcasak mı?
Fazla gibi. Azıcık kıstım.
Şeyleri.
Yok ya, onu kullanmayalım.
Askerleri. Şey bir kısmı. İki değerli taş istiyor.
2.
Harcayacak mısın?
Tamam, harcayalım.
İstersen harca.
Şimdi arkadaşlar 3'e mi geçtik burada? Evet. Şimdi burada kışlada birinci seviyede oluyoruz. Yükseltebiliyorsunuz. 1000'di galiba.
Yükselttim şimdi.
Ben yükselttim. Birlik eğitten böyle bunları alabiliyordunuz.
Şimdi okçu da.
Şimdi ben ikinci seviye yaptığım için bunlar da açıldı bende. Bunlardan da alabiliyorum şimdi. <clears throat> Hastayım zaten.
İki tane fazladan bundan iki tane iptal et. Daha et istersen. Bir tane değerli taşı hepsini yap bence.
9.
Bunlardan fazla 20 kişilik şey var ya ondan.
Bir tane hepsini geliştireyim mi?
Evet. Geliştir.
Tamam.
Bir şey yapalım.
Şimdi kaç? 19. Bir tane daha olsun. Tam olsun. Dur, bu değil de şu olsun.
Bu 25 saniye, öbürü 10 mu veya 15?
20.
Bu da mı 20?
Bu 20 olmuş lazım.
Bu 25, tamam. Şimdi bu da hemen de ne yapıyor?
Dev en güzeli de. Dev böyle genelde böyle savunma araçlarına dalıyor böyle. Saldırıyor. Bu goblinler de böyle madenleri mesela şey gibi iksir, altın gibi onları topluyor genelde.
Oldu.
Fazla savaş yapmıyor bu.
Hı hı. Bu şimdiki açtığımız şu pembeler okçu mu?
Hı hı, okçu. Onları saldıra girelim.
Saldıralım.
Eşleşmedi.
Tamam.
Buna saldırmak ister misin?
Kale kötü mü? Kötü bence. Saldıralım. Şunlar nasıl, onları deneyeceğim. Nerede?
Yanlış yer bastı. Niye saldırıyı bitire bastın?
Aa, pardon. İleri yapacaktık, doğru.
Yok yok, ileri değil. Buna tıklayıp
Ha doğru. Demin oynadım, unuttum geri.
savunma şuna da saldırttı.
Şunu da saldırın.
Okçu da koy onların arkasına.
Okçu da atsın.
O birazcık daha şey koy, barbar.
Şunu öldürün hemen, şunlar ölmesin.
Bunların ismi bu arada barbar. Bunların ismini bilmiyorum.
Ha, barbar mı? Şuraya da saldırın.
<laughs> Okçu diyorum ben.
Ha, koyamıyoruz, tamam.
Tamam. Direktmen şimdi toplayacaklar bütün madenleri.
Teslim olayım mı?
Teslim olma.
<laughs>
Kupa falan da 30 kupa mı ne kazanacaksın şimdi bundan?
Bundan.
Bu kupalarda lig falan atlıyorsun böyle.
Bu arada arkadaşlar şu üst, sağ üstte altınla mor bir şey var.
Bronz lig falan var.
Damla gibi iksir.
İksir.
Biz onları geliştirdik. 2500'den daha azdı. Onu geliştirebiliyorsunuz.
1500 müydü? 1000 miydi öyle bir şey?
İksiri altınla, altını iksirle daha çok alabiliyorsunuz mesela. Hani madenler vardı böyle, ben bizim şeye gidince gösteririm de. Onlar dolunca mesela bunlar da doluyken alamıyorsunuz. Şimdi tamamdır. Toplam hasar bu kadar. Bir tane daha gönderelim.
Yok koyma koy. Boşu boşuna asker koydum.
Daha hızlı. Aa, bir sürü kalmış. Bunlar gitti değil mi?
Gitti. Bak 13 tane var.
Aa, geri al, geri al.
Yok ne yazık.
Neyse.
Bak 30 tane kupan oldu şimdi.
Bunlar arkadaşlar işte.
Bak 30 tane kupan oldu.
Ne yapıyoruz kupalarla?
Lig falan mı atlıyorsun? Klan kalesi de var. Klan kurabiliyorsun. Klan savaşları var.
Bunlar.
Orada savaşabiliyorsun.
Girebiliyor muyuz bunlara?
Klanlara da girebiliyorsun.
Girelim mi?
Ama daha klan kalesini şey yapmadım. Ben klan kalesini kurunca girilebiliyor diyorum.
Nasıl çıkıyor bundan?
Hayır, iptal. Şu yandan çık.
Yok.
Heh, tamam, onu görmedim.
Demin yaptım, unuttum.
<laughs> Unuttum hepsini birden.
Asker
Şimdi ne yapacaktım ben?
4 tane var, asker yok.
Dur, hepsini okçu yapacağım. Yarı okçu yarı şey.
2 tane kışla yapsana sen. Çık şuradan.
10 tane bundan, 10 tane de bundan.
Çık.
11 oldu.
Onların hepsini iptal et.
Dursun.
Merak etme. Şey.
Savunma.
Ordu. Ordu.
<laughs> Elini şeye koydun ekran. Şimdi.
Bir tane daha kışla kur.
Bu da şurada dursun.
Buradan okçu basarsın, buradan da barbar basarsın onlar tane.
Aynen, şunları ben bir iptal edeyim.
Daha hızlı olur böyle.
Siz gidin.
Bir tane şey koy.
Tamam. Bunlar da zaten şu an böyle arkadaşlar.
Barbar.
Biz geliştirmiştik.
Geliştirin.
Geliştirilmeyen böyle. Silelim. Buranın kapasitesi arttı mı?
Bir tane daha barbar ekle istersen bunu. Barbar diyorum, okçu. 9 tane. Zaten 4 tane var ya, bunlar fazladan kalacak. Onun için.
Ordu kampı. Başka gelmiyor mu buraya 10, 20'den fazla?
20'den fazla ordu kampını geliştirmen lazım. 250 oda. Sonrakinde asker
Benimki az. Ha, azmış. 2500. Bu dolunca hepsini yaparız. Kaç? 7 mi var bizde? 7. Biraz hızlı bitse. Bir de arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. 10 dakika falan filan.
7 dakika olmuş. Çok kısa olmaz mı?
7. dakikadayız.
15 dakika falan.
Yok ya, 10 dakika ilk bölümlük böyle. Sana biraz çevirelim mikrofonu. Şu üstten ses dalgana bakabilirsin.
Şimdi bunlar değerli.
Çok yaklaşma da mikrofona şey oluyor.
Bunlar değerli taş.
<laughs> Biliyorum.
Bunlar şey.
<laughs> Bunları alayım.
Bunları normal kazanamıyorsun. Böyle görev yaptıkça veya şu taşları temizledikçe,
Şu taşları temizledikçe şey geliyormuş, bazen çıkabiliyormuş. Bir de şey şu.
görev yaptıkça, bak görev yapmışsın herhalde sen.
Aynen ben bir tanesini yaptım.
Bak Mert,
Bunu da yapmışım. Ödülü alıyorum. 5 tane geldi gördüğünüz gibi. Masa çok gıcırdıyor neden?
bu görevleri yaptıkça
Bu görevleri yaptıkça mesela 25 tane, 50 tane, 100 tane ne bini.
görevler daha zorlaşıyor görevler.
Daha büyük kasalar. Bir altın deposunu ikinci seviyeye yükselt. Aa, ben bunu yükseltiyordum işte.
Yapmadım.
Bunu iptal ettim geri, o kadar doldu. Bunu yükselttim. Neyse. Şimdi ne yapalım?
Bir savaş daha yapalım mı?
Kaç? 14 adam.
Bir savaş daha. Bir şey olmaz. Goblinleri yapalım.
Yapalım. Aynen.
Ona değil.
<laughs> Unutuyorum her seferinde.
Saldırı.
Şimdi bu goblinler içeri giriyor.
Savaşı bitir değil.
Öncelikle şuraya biraz barbar koy. Arkasına biraz okçu koy.
Bir tane okçu yeter.
Şuraya da barbar koy. Şuraya da okçu koy.
Bitti.
Bütün askerlerim bitecek. Ya okçu koysana biraz. Onları yapman lazım. Koy koy koy. O bitti. Onlar sonra onlar şeye girecek falan.
Ha, burayı kırabiliyorlar mı?
Kırıyorlar onlar.
Ha, şu içe koyulmuyor.
Çek koyulmuyor. Şunun dışından koyuyor sen.
Şurayı kırın. Tamam, 3 tane kalmış benim.
Koy hepsini. Zaten asker basıyor.
Aynen, askerler dolu zaten bizde. Bu savaştan sonra bitirelim, 10 dakika olacak. 9. dakikadayız zaten.
Aynen.
Bu ne? Bomba. Adam öldü bizim. Bizim adam mı öldü?
Yok.
Orada bir bomba patladı.
Ha, tuzak kurmuşlar.
Ha. Tamam, şimdi şu 2500'e o şeyi yükselteceğim. Şunu. Tamamdır.
Bir gün yani hem de. Yok, bir saat.
O. Ha, doğru. Şimdi
Bir günlük falan geliştirmeler falan var.
şunu toplayalım şunları çünkü bayağı bir az.
Sur çek istersen.
Nasıl?
Sur. Savunmadan.
Neyse, videomuzu burada bitirelim.
Suru çektikten sonra.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Tamam.
Hoşçakalın.